Spinoza, Arco Miguel ile ilgili on iki geleneği araştırıyor, eserdeki ve Baruch de Spinoza'nın entelektüel bağlamında melekolojik temsillerin felsefi ve teolojik bir analizi. Arco Michael figürü, Batı dini hayal gücünde, Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'ın sınırlarını, insan ve aşkın olan kozmik mücadele, ilahi adalet ve arabuluculuğun sembolü haline getirmek için eşsiz bir yer kaplar. Bununla birlikte, modern felsefi düşüncede, özellikle Baruch de Spinoza, bin altı yüz otuz iki bin altı yüz yetmiş yedi gibi akılcı bir sistemde, derin yorumlayıcı zorluklar sunar. Spinoza, melekler veya Michael'a özel bir antlaşma tanımlamış olsa da, çalışmaları, özellikle etik ve teolojik politik antlaşma, bir görüntü metafiziği ışığında angelolojik gelenekleri yapılandırmak ve yeniden yorumlamak için kavramsal araçlar sunar. Bu çalışma, Arco Miguel üzerindeki on iki ana geleneğin sistematik bir araştırmasını önermekte ve her birinin benzersiz ve gerekli bir madde lehine kişisel aşkınlığı reddeden Spinoza'nın yöntemine nasıl tabi tutulabileceğini analiz etmektedir. on iki gelenek için seçim keyfi değildir, çeşitli kozmogonlarda, İsrail'in on iki kabileleri veya on iki elçiler gibi, Ortaçağ ve Rönesans mistikal elaborasyonlara geçerek, kanon İncil kaynaklarından into, İncil kaynaklarından geçmeye izin vermeye ek olarak, esnek bir şekilde örgütlenmeye izin verir. Yüzyıl Yüzyıl on yedi, Spinoza'nın yazdığı ortam. Bu geleneklerle Spinoza'nın düşüncesi ile yüzleşirken, sadece klasik angeloloji ve rasyonel panteizm arasındaki uyumsuzluğu netleştirmek değil, aynı zamanda, arko kavramı natüralist bir ilahi güç anlayışında çözülebileceği için ortaya çıkıyoruz. Bu amaçla, bu çalışma dört dakikaya ayrılmıştır. bir. Teoloji ve felsefe arasındaki haçtaki yerlerin, iki kaynaklarına ve metafizik sonuçlarına vurgu yaparak on iki geleneğin ayrıntılı olarak maruz kalması, üç. Her bir geleneğe Spinoza'nın ilkelerini uygulayan, istifa etme çelişkilerini ve olasılıklarını vurgulayan eleştirel bir analiz ve dört. Tanrı ve doğanın bir şey olduğu bir sistemdeki meleklerin yerini veya yerinin yokluğunu değerlendiren kesin bir sentez. Birinci giriş, efsane ve nedeni Miguel. Arco Michael kutsal metinlerde, işlevi göksel savaşçı, eskatolojik şefaat ve yasanın koruyucusu arasında salınan belirsiz bir figür olarak ortaya çıkıyor. İlk kanonik sözü, kozmik bir savaşta, Perslerin prensi, ne gelen ilk prenslerden biri olarak tanımlandığı Daniel kitabında, on on üç, yirmi bir, on iki, bir ortaya çıkıyor. Helenistik dönemde yazılan bu pasaj, Zerdüştlükten etkilenen gelişmekte olan bir angelolojiyi ve teodik kötülüğü siyasi baskı bağlamında açıklama ihtiyacını yansıtır. Yeni Ahit'te Michael, Hudas Episte'de ve dokuz, Musa'nın cesedi için şeytanla oynadığı melek olarak ve Vahide, on iki, yedi, dokuz, Ejderhayı, şeytan ile tanımlanan, yansıtan göksel ev sahiplerinin lideri olarak çağrılır.
Bununla birlikte, bu metinler, doğaları hakkında sistematik bir doktrin sunmaz, edebiyattan alegoriye kadar değişen yorumlara yer bırakır. Bu hermeneutik boşlukta, daha sonraki gelenekler, midraik, patristik, kabalistik ve mistik, çoğalmış, Michael'a giderek karmaşıklaşan işlevlere atfedilen, psikopompo, ruh balıkçılığı, İsrail koruyucusu ve hatta ilahi bilgeliğin hipostazı. Bununla birlikte, entelektüel projesi dini, teolojik önyargılardan kurtarmaya ve doğaüstü fenomenleri doğal yasalara azaltmaya çalışan Spinoza gibi bir filozof için Miguel'in figürü çifte bir meydan okumayı temsil ediyordu. Birincisi, çünkü angellar, ara varlıklar olarak, maddenin birliği ile uyumsuz bir ontolojik hiyerarşiyi varsayarlar. İkincisi, dünyadaki eylemi, natura naturans Spinozana'yı yöneten gerekli determinizmin aksine, belirli bir ilahi müdahale anlamına gelecektir. Bu anlamda, Spinoza'nın Miguel'i nasıl araştırabileceğini araştırmak, yazılarında az olan, doğrudan referanslar aramak anlamına gelmez, ancak kritik yöntemini onu oluşturan geleneklere uygular. Etik, Tanrı'yı kendisinin nedeni olarak tanımlamada, causa sui ve doğaya herhangi bir dışsal amacı inkar etmek. Reza, özerk manevi varlıkların olasılığını ortadan kaldırır. Teolojik politik antlaşma, kutsal yazıları gerçek vahiy olarak değil, tarihsel belgeler olarak analiz ederken, melekolojik metinlerin gerçek okumasını bozar. Bu nedenle, on iki seçilen gelenek, bu iki eser ve Spinoza'nın bir batıl inanç kaynağı olarak bir hayal gücü eleştirisini ana hatlarıyla ortaya koyduğu mektuplar ve siyasi antlaşma ışığında incelenecektir. Ancak geleneklere girmeden önce bir seçim kriteri oluşturmak gerekir. Burada listelenen on iki gelenek, tarihsel alaka düzeyi, hermeneutik çeşitlilik ve Spinozizm ile potansiyel diyalogları ile seçildi. Kapsarlar. birinci İncil Kanonik Miguel, Daniel ve Vahiy. ikinci Enoch kitabının Miguel, Yahudi Kıyamet Geleneği. üçüncü Miguel Midrashiko, Talmud ve Haham Edebiyatı. dördüncü Patristik Miguel, Origen, Pseudo-Dionisio. beşinci Eskatolojik Miguel, Ortaçağ Kıyamet Gelenekleri. altıncı Kabalist Miguel, Zohar ve Luria. yedinci Simya Miguel, Hava Geçirmez Geleneği. sekizinci İsmailite Miguel, Kur'an ve Hadisler. dokuzuncu Mistik Miguel, Usta Eckhart ve Jacob Böhme. onuncu Miguel Rosicrucius, on yedinci yüzyıl Manifestoları. on birinci Ezoterik Miguel, Agrippa ve Paracelsus. on ikinci Senkretist Miguel, Avrupa Popüler Gelenekleri.
Bu geleneklerin her biri bağlamında sunulacak, ardından Spinoza'nın onu nasıl sökebileceğine veya aşırı durumlarda onu sisteminde yeniden yorumlayacağına dair bir analiz yapılacaktır. Amaç, kaynakları tüketmek değil, geniş angelolojik korpus göz önüne alındığında imkansız bir görev, ama Spinoza'nın eleştirisinin doğaüstü olanı yeniden düşünmek için nasıl bir lens olarak hizmet edebileceğini göstermek. İkinci geliştirme, Arco Miguel ve onun Spinozizm'deki eleştirel alımı hakkında on iki gelenek. Birinci İncil Kanonik Miguel, savaşçı ve intercessor. Daniel ve Vahide Miguel'e yapılan kanonik referanslar kimliklerinin sütunlarını oluşturur, kozmik çatışmalara ve seçilmiş insanların korunmasına katılmak. Daniel on, on üçte Miguel, birçok tercümanın bölgesel bir iblisle tanımladığı bir varlık olan, Perslerin prensi, ni bir elçi meleğine yardım eden, ilk prenslerden biri olarak tanımlanıyor. Zaten Daniel on iki, birde, ona eskatolojik dirilişle ilişkilendiren, halkınızın çocukları tarafından yükselen büyük prens denir. Vahiy on iki, yedi, dokuzda işlevi daha da dramatik, ejderhaya karşı savaşta sadık melekleri yönlendirir ve bunun cennetten sınır dışı edilmesine neden olur. Spinoza için bu pasajlar iki seviyede sorumludur. Birincisi, sadece tek maddenin, Tanrı, doğa, mutlak gerçekliğe sahip olduğu etik monizmiyle çelişen kendi iradesiyle hareket eden çok sayıda manevi maddeyi, melekler ve şeytanlar, varsayarlar. İkincisi, göksel bir savaş kavramı, Spinoza'nın determinizmin tolere etmemesi anlamına gelir, eğer her şey ilahi doğadan kaynaklanıyorsa, doğaüstü varlıklar arasında çatışmalara yer yoktur. Spinoza'nın çözümü, bu metinleri, İncil mucizelerini kötü anlaşılmış doğal fenomenler olarak yorumlamada teolojik politik antlaşmada önerildiği gibi, insan tutkuları, korku ve umut gibi veya siyasi metaforlar arasındaki mücadelenin alegorileri olarak okumak olacaktır. Bununla birlikte, kurtarılabilecek bir husus var, Miguel'in Prens, İbranice'de Sar, fikri, sonsuz modlar teorisi ışığında yeniden okunabilir. Göksel prensler, kişisel varlıklar olarak değil, doğanın ebedi yasaları olarak, hareket ve dinlenme gibi sonsuz sonsuz modlara benzer anlaşılıyorsa, Miguel kaosa karşı çıkan kozmik düzeni, bir ajan olarak değil, ilahi gücün gerekli bir ifadesini sembolize edebilir. Ancak bu yorum, Spinoza'nın muhtemelen reddedeceği çünkü aşırı spekülatif olduğu için hermeneutik bir sıçrama gerektirecektir. İkinci Enoch kitabının Miguel, ölülerin hakimi ve sırların koruyucu.
Enoch kitabı, özellikle Etiyopya versiyonunda, bir Enoch, ikinci yüzyılın Meo kıyamet metni olan Michael'ı, ruhları ağırlayan ve düşmüş meleklerin cezasını, yaratılış altının uyanıkları denetleyen bir eskatolojik yargıç olarak sunar. Bölüm yirmide, yangın elemanı ve merhamet ve adalet işleviyle ilişkili dört kardinal noktayı yöneten dört arkodan biri olarak listelenmiştir. Bu gelenek, Hudas ve on dört on beş tarafından belirtilen ve Passag'da yankılanan ilkel Hristiyanlığı derinden etkiledi. Matta yirmi beş kırk bir, sonsuz ateş şeytan ve melekleri için hazırlandı. Burada, Spinoza için sorun daha da akut. Ruhların bireysel bir yargısı fikri, etik, ı, ek Tanrı'nın nihayet harekete geçmediğini belirterek şiddetle reddettiği belirli bir eylemi varsayar. Dahası, düşmüş melekler kavramı, cennet krallığının kendisine, maddenin gerekli mükemmelliği ile bağdaşmayan ahlaki bir ikilik getirir. Spinoza, bu anlatıların insan adaletinin antropomorfik projeksiyonlarını yansıttığını iddia edebilir, çünkü ödüllendiren ve cezalandıran bir tanrı fikrini eleştirirken, teolojik politik antlaşma, C H dört. Miguel'in ateşte olan ilişkisine gelince, fiziksel terimlerle yeniden yorumlanabilir, ilahi faaliyetin, natura naturans olarak tanrı, bir sembolü olarak ateş, ama asla kişisel bir varlık olarak. Üçüncü Miguel Midrashiko, İsrail ve Samael'in rakibi savunucusu. Haham edebiyatında, özellikle Talmud'e, Bavbat yetmiş dört b ve Midraşim'de, Pirkei Rabbi Eliezer gibi, Miguel neredeyse milliyetçi bir rol oynar, Tanrı'dan önce İsrail'in avukatı Samael'e, savcılık meleği, genellikle şeytan ile tanımlanmıştır. Ünlü bir pasajda Michael, Kudüs tapınağını harabeye görmek için ağlıyor ve Tanrı onu bir gün yeniden inşa edileceğine söz vererek rahatlatıyor. Bu gelenek, meleklerin Tanrı ve insanlık tarihi arasında arabuluculuk haline geldiği, İncil sonrası bir teolojik gelişimi yansıtır. Yahudi tefsirini iyi bilen Spinoza, Amsterdam'da hahamlarla çalıştı ve İbranice dilbilgisi bir derlemesi yazdı. Muhtemelen bu anlatılarda insan hayal gücünün soyutlamaları nasıl kişiselleştirdiğine dair bir örnek görecekti. Örneğin Miguel ve Samael arasındaki muhalefet, akıl, ortak iyiliği arayan ve tutkular, anlaşmazlığa yol açan arasındaki çatışmanın bir alegorisi olarak okunabilir. Bununla birlikte, bir meleğin İsrail tarafından müdahale ettiği fikri, Spinoza'nın ilahi bir sözleşme kavramını sosyal itaat için sadece yararlı bir kurgu olarak reddetmede eleştirilen Tanrı ile sözleşme ilişkisini öngörmektedir. Ona göre, bir halkın gerçek savunması, göksel şefkatçilerden değil, doğal düzeni yansıtan yasalar altında toplumun rasyonel organizasyonundan gelir.
Dördüncü Patristik Miguel, Göksel Hiyerarşi ve Kristoloji. Hristiyanlığın ilk yüzyıllarında, Michael figürü, özellikle Origen, müdürler ve sahte Dionyso, göksel hiyerarşi tarafından sistematik teolojiye entegre edildi. Origen, alegorik tefsirinde, Michael'ı önceden ağırlanmış logolarla tanımlarken, ilk melek hiyerarşisindeki Gabriel ve Rafael ile birlikte, sözde Dionyso siteleri ruhları saflaştıran bir ateş ruhu olarak tanımlar. Bu gelenek, özellikle Garot Dağı'ndaki beşinci yüzyıl görünüşlerden sonra, kilisenin koruyucusu olarak cihazda Saint Michael ile sonuçlandı. Batıl inançlar, teolojik politik antlaşma, V kaynağı gören Spinoza, hem melek hiyerarşisini hem de Miguel'in Mesih ile kimliğini reddedecekti. Onun için enkarnasyon, şiirsel bir kurgu, etik, i, ek ve tabakalı bir göksel düzen fikri, maddenin sadeliği ile çelişiyor. Bununla birlikte, sahte Dionyso tarafından Miguel'e atfedilen arıtma işlevi, teorik olarak, insan aklının beatitude elde etmek için üzücü tutkuları, gücümüzü azaltan etkiler, aştığı süreç gibi Spinozan terimlerine çevrilebilir. Bununla birlikte, bu okuma zorla tahsis edilecektir, çünkü Spinoza bu süreçte dış bir ajansı kabul etmeyecektir, onun için saflaştırma, melek bir müdahalenin değil, nedenlerin doğru bilgisinin sonucudur. Beşinci Eskatolojik Miguel, Yargı Başmelek. Orta Çağ'da, özellikle Paul'un Kıyamet ve Dirihtelmin Vizyonları gibi metinlerde, Beda, saygıdeğerden, Miguel, son yargının trompetine dokunan, seçilenleri kınanandan ayıran melek olarak tanımlanır ve Antikrist'e karşı savaşta göksel lejyonları komuta eder. Bu görüntü sanat, gotik katedrallerin kulak zarlarında olduğu gibi ve ayin, Kutsal Michael Archangel Noe tarafından popüler hale getirildi. Eskatolojik kehanetlerde bir siyasi kontrol aracı, teolojik politik antlaşma, bölüm iki gören Spinoza, bu geleneği iki cephede sökecekti. Birincisi, nihai bir yargı fikri, determinizmin inkar ettiği doğal düzende bir ara verir, her şey gerekliyse, bir olay için yer yoktur. Fi. Nan, nedensel akışı kesintiye uğratan nal. İkincisi, kötülük, Deccal ve iyi, Miguel somutlaşması, etikte, dört, ön söz eleştirdiği ahlakın antropomorfizasyonu yansıtır, burada iyi ve kötülük, insan faydaları ile ilgili olarak, en çok metafiziksel özler olarak değil, bir Spinozan okuması olarak görüldüğünü iddia eder. Özgürlük ve cehalet, kulluk üreten. altıncı Kabalist Miguel, Şekinah ve Hayat Ağacı. Kabala'da, özellikle Zohar ve Lurinice okulunda Miguel, Tiferet'in Sepira, güzellik ve Şekinah, ilahi varlık ile ilişkilidir ve ilahi merhamet kanalı olarak hareket eder. Bazı yorumlarda, sürgününde Şekinah'a eşlik eden ve İsrail'in diasporasını sembolize eden yüzün meleğidir.
Bu ezoterik ve son derece sembolik gelenek, Yahudi ve dolaylı mistisizmi, Pico della Mirandola gibi düşünürleri etkiledi. Kabala ile temas kuran Spinoza, Zohar'dan Henry Oldenburg'a bir mektupta bahsediyor, muhtemelen spekülatif karakteri için onu reddedecekti. Sepirot'un ilahi yayılma fikri, Tanrı'nın vizyonuyla içkin, dönüşümlü olmayan bir neden olarak çelişir. Buna ek olarak, Şekinah ile bağlantılı bir Miguel kavramı, maddenin mutlak birliği ile uyumsuz bir tanrısallık parçasını varsayar. Bununla birlikte, Şekinah'ın sürgününün imajı Spinoza'na Key'de, tutkuların egemen olduğu insan yabancılaşmasının bir metaforu olarak okunabilir, sadece rasyonel bilginin, bir melek değil, serbest bırakılabileceği. yedinci Simya Miguel, Felsefi Merkür ve Dönüşüm. Paracelso ve Nicholas Flamel gibi Ortaçağ ve Rönesans simya metinlerinde Miguel, metallerin saflaştırma ve dönüşüm ajan olan felsefi cıva ile ilişkilidir. Hermetizmi ve Hristiyanlığı karıştıran bu gelenek. Ezoterik, Spinoza'nın felsefesine özel bir zorluk sunuyor, çünkü doğaüstü bir varlığa, baş melek, maddenin dönüşümünde aktif bir rol olan, ilk bakışta doğal sırada dışsal bir müdahale gibi görünecek bir şey. Spinoza için nature, rotalarını değiştiren doğaüstü apanlara yer yok, gerekli ve içkin yasalara göre çalışır. Bununla birlikte, daha yakın bir okuma, simyanın, en felsefe açısından, doğrudan ilahi eylemi öngörmediğini, doğa süreçleri ile insanın manevi saflaştırması arasında bir benzetme olduğunu ortaya koymaktadır. Bu anlamda, Miguel ile ilişkili felsefi cıva, insan gücünün kendisi için bir metafor olarak yorumlanabilir, nedenlerin doğru bilgisi yoluyla kendi kendini dönüştürme yeteneği. Burada Spinoza bir temas noktası bulacaktı, dönüşümün bir mucize değil, mantık için erişilebilen doğal yasaların ortaya çıkması. Miguel, Merkür olarak, karşıtlar, kükürt ve tuz, simya terimleriyle arasındaki arabuluculuğu sembolize ederse, bu bir bakıma, insanın pasif ve akıl, aktif, hayal gücünü birleştiren, Spinoza'daki aklın işlevini, insanın anlayış özgürlüğüne geçmesine izin verir. En önemli fark, Spinoza için bu arabuluculuğun bir başmeleke değil, sezgisel bilimsel olarak yönlendirildiğinde insan zihninin yapısına bağlı olmasıdır. Yine de, bir arıtma ajan olarak Merkür'ün imajı, sistemine tamamen yabancı değildir. Sonuçta, Spinoza'na etik, üzücü tutkuların rasyonel anlayış yoluyla neşeli duygulara dönüştürüldüğü bir simya da önermektedir. sekizinci. Gnostik Michael, The Revealing Archonte. Gnostik geleneklerde, özellikle Cons Apocrypha veya Basilides gibi metinlerde Miguel belirsiz bir rol oynar. Bazı akımlarda, Arkontes'ten biri, Demiurg'un hizmetçileri, genellikle eski ahit Yehova ile tanımlanan ve daha düşük, cahil ve hatta kötü bir tanrı olarak görülen maddi dünyanın yaratıcı tanrısı.
Diğerlerinde Miguel, maddede hapsedilen ruhların ilahi kökenlerini tanımasına yardımcı olan bir açıklayıcı, bir haberci olarak görünür. Bu ikilik, Spinoza'ya iki nedenden dolayı önemlidir. Birincisi, çünkü Demiurji'nin gnostik eleştirisi, belirli vasiyetnamelerle hareket eden bir antropomorfik ve yasa koyucu tanrıyı reddetmesi ile yankılanır. İkincisi, çünkü insanın ve evrenin gerçek doğasını ortaya çıkaran bilgiyi, gnosis, özgürleştirme fikri bir dereceye kadar yaklaşıyor. Spinoza'nın felsefeye atfettiği rol. Ancak, temel bir farklılık vardır. Gnostikler için kurtuluş, daha yüksek varlıklar, Miguel gibi tarafından ortaya çıkan ezoterik bilgiye bağlıdır. Spinoza için, kurtuluş, tutku köleliğinin üstesinden gelmesi olarak anlaşılır, doğaüstü arabuluculuk olmadan bireysel rasyonel çabanın sonucudur. Dahası, Gnostik kozmolojisi, ruh dünyası, ploma ve maddi dünya, hapishane arasındaki radikal ayrımı ile, madde ve ruh arasında ontolojik bir ayrımı kabul etmeyen Spinozan monizmi ile uyumsuzdur. Yine de, Miguel'in hassas dünyanın yanılsamasını kaldıran bir bilginin taşıyıcısı olarak figürü, Spinoza'nın anahtarında, hayal gücünün ön yargılarını çözen ve maddenin birliğini ortaya çıkaran bir akıl alegorisi olarak yeniden okunabilir. dokuzuncu İslam Miguel, Mikil ve Sufizm ve Felsefe Kozmik Düzeni. İslam'da, baş melek Mikil, Miguel'e eşdeğer, genellikle ilahi providence, riz ve kozmik düzenin bakımı ile ilişkilidir. Koronya kaynaklarında ve hadislerde, geçim dağıtan ve yağmur ve rüzgar gibi doğal fenomenleri düzenlemekten sorumlu dört ana başmelekten biri olarak görünür. Bu işlev, Spinoza'nın geleneksel finalizm ve providence eleştirisinde geliştirdiği bir tema olan ilahi yasaların yönettiği bir doğa kavramına bağlanır. Onun için kozmik düzen akıllı tasarımın değil, maddenin ebedi ihtiyacının ürünüdür. Böylece, Mikail Allah'ın iradesinin bir uygulayıcısı olarak sunulsa da, Spinoza, ilahi nedenselliğin parçalanmasını ima edeceği için doğayı yöneten bir ara zeka fikrini reddedecektir. Ancak Sufizmde Mikail daha ince bir boyut kazanır. İbn Arabi gibi eserlerde, melekler ilahi isimlerin tezahürleri olarak görülür ve özellikle Mikil, sağlayıcı, Al-Razzo adıyla bağlantılıdır. Burada Spinoza'ya yakınlık daha ilgi çekici hale gelir. İbn Arabi için yaratılış ilahi niteliklerin bir tür neoplatonik yayılmacılığa, bir dalı ise Spinoza'da sınırlı modları gerekli madde ifadeleri olarak anlar. Fark Engels tüzüğündedir. Sufizm için, sembolik varlıklarda olsa gerçektir, Spinoza için, ontolojik gerçeklik olmadan en fazla yararlı hayal gücü kurguları olurdu.
Bununla birlikte, doğal düzenin, Providence'ın sadece doğanın yasallığı olduğu sürekli müdahale yaklaşımlar gerektiren ilahi mükemmelliği yansıttığı fikri. onuncu. Miguel Rosicrucius, İç Işık ve Büyük İş. Rosicrucian geleneğinde, özellikle on yedinci yüzyıl manifestolarında, Şöhret Kardeşi, Confessio Fraternitatis, Miguel, İç Işık ve Büyük Çalışmanın gerçekleştirilmesi ile ilişkili gizli bilgelik koruyucusu olarak çağrılır, Divin ile bir araya gelen manevi mükemmellik süreci. Hermetizm ve Neoplatonizm'den güçlü bir şekilde etkilenen bu görüş, Miguel'i dışsal bir varlık olarak değil, yükselişin insan kapasitesinin bir sembolü olarak sunar. Burada Spinoza diyalog için daha verimli bir zemin bulacaktı, çünkü Rosicrucian, en felsefi yönüyle, kendi etiklerini yansıtan değerleri, çalışma ve disiplinle kendini tanıma ve dönüşümü vurguluyor. Bununla birlikte, Rosicrucius Spinoza'nın reddedeceği bir unsuru sürdürür, gelenek tarafından iletilen sırları tutan inisiyatik bir kardeşlik fikri. Ona göre, gerçek bilgi bir elitin ayrıcalığı değil, akıl yetiştirilmesine adanmış herkes için erişilebilir. Dahası, Rosicrucius'un sembolik dili, inisiyasyon dereceleri ve simya alegorileri ile, Spinoza'nın felsefeden talep ettiği açık ve farklı rasyonalizmle zıttır. Buna rağmen, Michael'ın iç rehber olarak figürü, erdem yolunu aydınlatan akıl sesi olarak, Spinoza'nın Conatus'tan çok uzak değildir, her şeyin varlığında ve insan davasında, akıl yoluyla vuruş arayışı için bu doğuştan çaba.